Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Vivo Y yirmi iki S ve Vivo Y otuz beş modeline yakından bakacağız. Bakalım bu telefonlar bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünlerimizin kendisi şeffaf bir kılıf, on sekiz wattlık şarj adaptörü ve şarj kablosu çıkıyor. Vivo Y otuz beş modelinde farklı olacak şekilde bizler kutuda kablolu bir kulaklık görüyoruz. Y yirmi iki S modeli içerisinde böyle bir kulaklık detayı bulunmuyor. Bilginiz olsun. Değerlendirecek olursak da şunu söyleyebiliriz. Yani dolu bir kutu içeriği var. En azından adaptörümüz kutuda, şeffaf bir kılıfımız var ki kılıf önemli detaylardan bir tanesi. Y otuz beş modeli üzerinde konuşmak gerekirse kulaklık da var. Yani ek bir şekilde para verip kulaklık da almanıza gerek kalmıyor Y otuz beş modeli özelinde. Şimdi isterseniz tasarıma da devam edelim. Tasarım tarafına baktığımızda her iki modelin de oldukça dikkat çekici arka tasarımlara sahip olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Y yirmi iki S modelini kullanan arka yapı ışın düşme açılarına göre renklerde değişiklikler yaşanabildiğini bizlere gösteriyor ki her iki cihazın da farklı renkleri bulunuyor. Sizler isteğinize, zevkinize uygun bir renk seçimini buradan yapabilirsiniz. Ben cihazların genel olarak arka taraftaki tasarım detaylarını beğendiğimi söylemek istiyorum. Özellikle bu kameraların konumlandırılışı cihazlara genel olarak böyle bir premium görüntüsü vermiş ki cihazların arka tarafları Vivo'nun V serisine de benziyor. Evet, bizler burada V'ye göre biraz daha alt donanımlar görüyoruz ancak tasarımsal olarak baktığımızda V serisinin tasarımsal hatları da bu modellerde uygulanmış. Ön tarafa döndüğümüzde her iki cihazda bizler damla çentikli bir ekran yapısı görüyoruz. Bu damla çentikleri daha da yakınlaştığımızda bir şey dikkatimizi çekiyor. Ekran koruyucu. Her iki cihazda da ekran koruyucu fabrikadan uygulanmış şekilde geliyor. Bu da ek bir şekilde para verip ekran koruyucu almanıza gerek olmayacağını sizlere gösteriyor. Ben bu tarz cihazlarda, bu tarz ürünlerde ekran koruyucu detayını önemsiyorum. Bir tüketici olarak baktığımda bana avantaj sağlayan bir detay. Ek bir şekilde dediğim gibi para vermeme gerek kalmıyor. Cihazların sağ bölümüne devam edecek olursak her iki cihazda da aynı yapıyı görüyoruz. Ses ve güç butonları buraya konumlandırılmış. Ancak güç butonlarında sevdiğim bir detay var. Güç butonları parmak izi okuyucusu işlevine sahip. Parmağınızı dokunduruyorsunuz ve cihaza direkt olarak ulaşabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir tekleme sorunuyla ben karşılaşmadım ki her iki cihazda hem parmak izi okuyucusu hem de yüz tanıma özelliği var. Ben ikisinin de oldukça hızlı olduğunu düşünüyorum. Bir kıyaslama yaptığımızda bir galip belirleyemedim. Her iki teknoloji de hızlı bir şekilde cihazlara erişmemi sağladı. Cihazların alt tarafına baktığımızda ise üç buçuk metrelik kulaklık, tip C ve hoparlör deliklerini görüyoruz. Cihazlarda mono bir hoparlör yer alıyor.
Cihazların konumlanmış olduğu segment itibarıyla böyle bir şeyle karşılaşmamız fazla normal. Kullanılan malzemeden de bahsetmek istiyorum. Cihazın çerçevesinde ve arka tarafında plastik malzemelere yer verilmiş. Yine segment itibariyle böyle bir şeyle karşılaşmamız fazla normal görünüyor. Bu plastiğin hissiyatı kötü değil, önemli olan kısım bu. Çünkü biliyorsunuz plastik var, plastik var. Çünkü bin T L'den başlayan plastik kasaya sahip olan telefon da var. beş bin, on bin T L satılan telefonlarda da plastik kasa görebiliyoruz. Bu cihazda kullanılan malzeme kötü hissettirmiyor. İyi bir hissiyatı var. Ve benim elimde görmüş olduğunuz bu cihazlar bazı testlerden geçmiş. Dayanıklılık testlerinden sizler şu an ekranda bu testleri görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu testler gerçekten önemli testler. Cihazların dayanıklılığı olduğunu bizlere gösterebiliyor. Hatta bu cihazlarda suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikaları da bulunuyor ki yine sizler bunu ekranda görüyorsunuz. Cihazların yer aldığı segment itibarıyla bu detayları görebilmek sevindirici açıkçası. Çünkü genelde bizler bu segmentte bu detayları görmüyorduk. Vivo Y yirmi iki S ve Vivo Y otuz beş modelinde sertifikalarımız bulunuyor. Sizlere cihazların kutu içeriğinden ve tasarım detaylarından bahsettiğim sıra şimdi geldi ekran özelliklerine yakından bakmaya. Bence her iki cihazı birbirinden ayıran en önemli detaylardan biri ekran özellikleri. Burada ekran boyutu olarak baktığımızda da ufak bir farklılık görebiliyoruz. Y otuz beş modelinde altı nokta elli sekiz inç büyüklüğünde bin seksen iki bin dört yüz sekiz çözünürlüğünde I P S L C D panele sahip bir ekran yer alıyor. Y yirmi iki S modelinde de altı nokta elli beş inç büyüklüğünde yedi yüz yirmi bin altı yüz on iki çözünürlüğünde yine I P S L C D panele yer verilmiş. Her iki cihazın ekranı da doksan hertzlik bir ekran tazeleme hızını destekliyor. Buradaki en büyük farklardan biri fark ettiğiniz gibi çözünürlük. Y otuz beş modeli ekran tarafında daha yüksek bir çözünürlüğe sahip. Ben her iki cihazda tabii vakit geçirdim. doksan hertzlik bir ekran tazeleme hızı genel kullanımı ciddi şekilde olumlu etkiliyor. Akıcı bir şekilde cihazı kullanıyorsunuz. Sayfalar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Özellikle destekli oyunlarda akıcılığı çok daha yoğun hissediyorsunuz. Ve çözünürlük nedeniyle de renk yoğunluğu ve netlik Y otuz beş modelinde daha iyi. Y yirmi iki S modeli de ideal bir deneyim sunuyor. Ancak burada bir kıyaslama yaptığımızda bu farkı bizler görebiliyoruz. Burada seçimi sizler bütçenize ve ihtiyacınıza göre belirlemeniz, yapmanız gerekecek. Ben her iki cihazın segmenti itibariyle oldukça yeterli bir deneyim sunduğunu düşünüyorum. Ekran özellikleri tarafında cihazların sunabildikleri bu şekilde. Şimdi gelelim donanımlarla devam edelim. Her iki cihazın kalbinde de Qualcomm Snapdragon altı yüz seksen işlemcisi yer alıyor. altı nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci G P U tarafında ise Adreno altı yüz on eşlik ediyor. RAM ve depolama tarafına geldiğimizde ise yine bazı farklılıklar görüyoruz. Y otuz beş modeli sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahipken Y yirmi iki S modeli altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanıyla bizlerin karşısına çıkıyor. Buradaki en önemli detaylarımızdan biri şu: her iki cihazda microSD kart desteğine sahip bir terabayta kadar yükseltme yapabiliyorsunuz ki cihazların segmenti itibarıyla beğendiğim detaylardan biri oldu. Çünkü yeni cihazlarda bizler S D kart yükseltmesini pek görmüyorduk. Bu iki cihazda böyle bir şey söz konusu değil. Yükseltme yapabiliyorsunuz. Sizler de şu an bu cihazların hem Geekbench hem de Antutu üzerine almış olduğu skorları görüyorsunuz. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Ve ben yine önemli bir ekleme yapacağım. Nedir bu ekleme? Sanal RAM. Bu cihazlara sanal RAM ekleyebiliyorsunuz. Aslında genişletilmiş RAM olarak geçiyor Vivo tarafında bu durum. Bu cihazda sekiz gigabaytlık bir RAM vardı. Depolamadan artı sekiz gigabaytlık bir ekleme yapabiliyorsunuz. Y yirmi iki S modelinde ise altı gigabaytlık bir RAM vardı. Depolamadan iki gigabaytlık bir yükleme yapabiliyorsunuz. Buradaki fark bu şekilde. Sanal RAM'i normal RAM'le de karıştırmamak lazım. Ancak önemli detaylardan biri. Çünkü bekleyen uygulamaları geçiş yapma hızını arttırıyor. Arka taraftaki bekleme süresini arttıran bir detay. Farklı avantajları da var. Bu detaylar bir araya getirildiğinde aslında genişletilmiş RAM'in önemli olduğunu düşünebiliriz ki bu bahsetmiş olduğumuz teknoloji güncellenmiş bir teknoloji Vivo tarafında. Özellikle bu telefonu artı sekiz gigabaytlık bir ekleme yapılabiliyor olması cihazın genel performansını, özellikle bu bekleme konusundaki performansını olumlu etkileyecektir. Elimde görmüş olduğunuz bu cihazlara bir stres testi uyguladım. Biliyorsunuz ben her teknolojik ürün incelememde bu stres testine yer veriyorum. Cihazların işlemcisine bir yük bindiriyorum ve bu yükü bindirdiğim zaman cihazlar performansını ne kadarını koruyabiliyor bunu görüyoruz. Çünkü ısınma ortaya çıkıyor ve ısınmaya bağlı performans düşüşleri cihazlarda yaşanabilir. Her iki cihaz da bence bu testten gayet başarılı bir şekilde geçebildi. Vivo Y yirmi iki S yapmış olduğum testten yüzde seksen yedilik bir skor alabilirken Vivo Y otuz beş modeli yüzde seksen sekiz performansını koruyabildi. Bizler de bu testten şunu anlamış olduk. Cihazlar performanslarını ısınmaya bağlı koruyabiliyor. Bir performans düşüşü söz konusu değil. Peki bu cihazlar oyun tarafında ne sunuyor? Ben sizler için P U B G Mobile testi gerçekleştirdim. Grafikler en yüksek olacak şekilde dengeli, kare hızı orta ayarları destekleniyor. Genel olarak sorunsuz bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Oyunu oynadığınızda arada da olsa hafif ağırlaşmalar ortaya çıkabiliyor. Ancak ayarları özelleştirirseniz, grafikleri akıcıya, kare hızını yükseğe alırsanız bu sorunun ortadan kalktığını, daha akıcı bir şekilde oyunu oynayabileceğinizi göreceksiniz. Ben genel olarak tüketimleri bu bahsetmiş olduğum özelleşme ile birlikte yaptım. Sizlere de tavsiyem bu ayarlarla birlikte oyunu oynamanız. Böylece P U B G Mobile'i daha güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. İşlemciden de bahsettiğimize göre şimdi gelelim kamera tarafına. Cihazların kamera konusundaki özellikleri segment itibariyle dikkat çekici seviyede ve cihazlara baktığımızda şunu da görebildik yine. Her iki cihazın arka kamera özellikleri birebir aynı. İsterseniz detaylarıyla hemen başlayalım. Arka ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğünde. Bu ana kamera otomatik odaklama ve yapay zeka sahne algılama desteğine sahip.
Yardımcı kameralarda iki megapiksel makro ve iki megapiksel derinlik kamerası olacak şekilde cihaza konumlandırılmış. Sizler arka kameralarla birlikte bin seksen p otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Ancak ön tarafa geldiğimizde kamera çözünürlüğü konusunda bir farklılığın olduğu direkt olarak dikkatlerimizi çekiyor. Y otuz beş modeli on altı megapiksel çözünürlüğünde bir ön kameraya sahipken Y yirmi iki S modelinde ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera bulunuyor. Cihazın arka kameralarında olduğu gibi ön kameralarla birlikte bin seksen p otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyoruz. elli megapiksel yüksek bir çözünürlük, e, net fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor ancak her zaman elli megapiksel modu aktif değil. Sizlerin girip kamera arayüzü üzerinden elli megapikseli aktif etmesi gerekiyor. Bu modu aktif ettiğiniz zaman yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Evet, detaylara indiğinizde detaylar daha yoğun görünüyor. Bu konuda elli megapikseli ben beğeniyorum. Bunun dışında kamera modlarımız var. Mesela süper gece modu gibi ki gece fotoğraflar çektiğinizde modu kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu mod sayesinde geceleri daha aydınlık fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu modu hem ön kamerada hem de arka kamerada sizler kullanabilirsiniz. Peki O I S var mı? Bu cihazlarda maalesef O I S yok. E I S desteğini görüyoruz. Zaten cihazların fiyatları belli, segmentleri belli. O I S görmemeye açıkçası şaşırmadım. Hani benim düşüncem genel olarak bu şekilde. Ve cihazların genel olarak kamera özellikleri de işte bu şekildeydi. Sizler için bazı fotoğraf, video örnekleri kayıt altına almıştık. İsterseniz bunları bir yakından bakalım.
Cihazlarla birlikte çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini gördünüz. Sıra şimdi geldi batarya yakından bakmaya. Her iki cihazda da beş bin miliamper büyüklüğünde bir batarya yer alıyor. Bu bataryalar on sekiz wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Ancak performans tarafına geldiğimizde ise batarya performans konusunda Y yirmi iki S modeli biraz daha avantajlı oluyor. Çünkü ekran çözünürlüğü Y otuz beş ile kıyaslanınca biraz daha düşük. Zaten markanın paylaşmış olduğu veriler arasında bizler bu değeri de görebiliyoruz. Y otuz beş modeli sizler on dört nokta üç saatlik bir ekran süresi alabilirken video oynatma tarafında Y yirmi iki S modeli yirmi bir buçuk saatlik bir video oynatma süresini destekliyor. Bunlar markanın vermiş olduğu değerler. Sizin yapacak kullanımlara göre, özelleştirmelere göre alacağınız ekran süresinde değişiklikler yaşanabilir. Burada şöyle bir algı da oluşmasın. Hani Y otuz beşin pil performansı kötü değil. Ancak Y yirmi iki S'in ekranı daha düşük bir çözünürlüğe sahip olduğu için daha az güç harcıyor. Ondan dolayı bizler burada ekran süresi konusunda bir artış görebildik. Batarya özellikleri de bu şekilde. Şimdi gelelim yazılım tarafına. Yazılımlar önemli. Her iki cihazda da Funtouch O S yazılımını görüyoruz. Sade, saf bir arayüze sahibiz. Ve bu bahsetmiş olduğum cihazlar Android on üç güncellemesine sahip olabilecek cihazlar. Y yirmi iki S modelini video çekim tarihi itibarıyla Android on üç güncellemesi geldi. Y otuz beş modelini kontrol ettim. Orada bir güncelleme göremedim Android tarafında ama yakın zamanda bu cihaza da gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de aynı segment içerisinde yer alıyor. Funtouch O S'i de bir değerlendirmek gerek diye düşünüyorum. Çünkü yazılım önemli. Cihazın yazılımı oldukça sorunsuz çalışıyor. Herhangi bir kasma, donma, takılma sorunuyla karşılaşmıyorsunuz. Yazılımsal olacak şekilde ben böyle bir sorunu görmedim. Bu cihazlarda neden bu önemli? Bazen donanımlar iyi olsa bile telefonun kastığını görebiliyoruz. Çünkü yazılım bazı sorunları ortaya çıkartıyor. Vivo tarafında yazılım gayet stabil çalıştığı için ben bu cihazda da böyle bir sorunla karşılaşmadım. Benim yazılım tarafındaki düşüncelerim işte bu şekildeydi. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Vivo Y otuz beş ve Y yirmi iki S modelinin özelliklerine yakından bakmış olduk. Sizler bu cihazlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Satın almayı düşünür müsünüz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.